Evet sevgili izleyiciler, az evvelki dönemecimiz son dönemeç, son viraj değilmiş. Son viraj bu oldu. Şimdi son düzlüğe girdik. İnşallah konuyu toparlayacağız ve bir bölümde daha sizlere ulaştırmaya çalışacağız. Bu arada maillerinizden, tweetlerinizden, Facebook'taki mesajlarınızdan anladığım kadarıyla konu gerçekten ilgi çekici olmuş ve anlaşılır olmuş. Tabii sorular da var, onlar da gayet normal. Bundan sonra zaten bu konular üzerine sık sık değineceğiz. Zeki hocamızı başka vesilelerle de inşallah burada konuk edeceğiz. Daha detaylı açıklamalar da alacağız. Zaten siz de kitabını edinip oradan gördüğünüzde çok daha içinize yat, yatan bir şekilde delilleriyle birlikte e, konuya vakıf olmuş olacaksınız inşallah. E, hocam şimdi isterseniz şu mütevatir kelimesini ve e, mütevatir kavramıyla birlikte o konunun nasıl intikal ettiğini e, biraz açarak devam edelim.
Hay hay.
Buyurun.
Şimdi e, siz uyardınız, e, iyi de yaptınız. Mütevatir kavramını bir tanımlamak lazım o zaman, bilmeyenler olabilir.
Lazım, evet.
Mütevatir e, önce kelamcıların e, aslında kullandığı, daha sonra e, diğer e, ilim dallarının, yani fıkıh ve özellikle hadis e, ilim dalında da kullanılan bir kelime oldu.
Hı hı.
Şu demektir, tevatüren gelen, mütevatiren gelen, yani e, bir haber düşünün, o haber e, yalan üzere ittifak etmesi mümkün olmayan kalabalık bir topluluk tarafından müşahede ediliyor.
Pek çok kişinin şahit olacağı şekilde.
Kalabalık bir topluluk, ta- tarif bu kalabalık.
Evet.
E, bu kalabalığın ne kadar olduğu konusunda ihtilaf var da onun için söylüyorum.
Hmm.
E, kalabalık bir topluluk tarafından müşahede ediliyor ve yine aynı kalabalık topluluğa intikal ede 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 asırlardır kitlesel rivayetle intikal ediyor. Şimdi e, Kur'an mesela bize mütevatir yolla gelen bir kitaptır diyoruz. Asırlardır üzerinde ittifak edilmiş, hiç itiraz edilmeyen, lafzi olarak hiç farklı versiyonları olmayan bir kitaptır. Lafzi mütevatir olarak gelen tek kitaptır zaten.
Hı hı.
Şimdi bir de bunun uygulama olarak mütevatir gelen, asırlardır kitlesel uygulamalarla bu böyle intikal ediyor.
Şimdi kitle, kalabalık toplulukta ihtilaf var ama bunun şeyi aslında ümmetin tamamıdır. Hmm. Yani işin esası. Şimdi hikmetle bağlantılı şeyi yapıyoruz ya. Kur'an bize mütevatir yolla geldiğine göre hikmetin de mütevatir yolla gelen şeyler olması gerekir dedik ya. Çünkü Resul bize kesin olarak öğretti onu.
Hı hı, tabii ki.
Şüpheli öğretmedi.
Bir şey yok. Evet.
Resul'ün bize kesin olarak öğrettiği şeyler nedir? Var mıdır önce? Vardır.
Vardır.
Nedir? Namazların kılınma biçimi, oruçla ilgili ahkamın tatbikatı, haccın eda biçimi, hatta zekatla ilgili ahkam ve Kur'an, e, kurban vesaire gibi şeyler. Aslında bedensel ibadetler diyelim bunlara.
Yani herkes tarafından gözlemlenebilen ibadet.
Evet. Şimdi biz bu ibadetleri Resulullah nasıl tatbik ettiyse aynı şekilde yapıyoruz. Peki nasıl? Biz Resulullah'ı bu ibadetleri yaparken gördük mü? Gözümüzle görmedik. Ama aynen gözümüzle görmüş gibi yapıyoruz. Neden? Çünkü asırlardır bütün ümmet bu uygulamayı bu şekilde tatbik ediyor, geliyor.
Kesintisiz.
Başka birisinin gelip bu uygulamaya müdahale etme şansı yok zaten.
Olsa ne olur?
Neden?
Çoğunluk yine aynı şekilde yapıyor.
Neden? Çünkü bu uygulama aynı zamanda Kur'an'ın tatbikatı olduğu için ilahi koruma altındadır. Hmm. Şimdi somut örnekler verelim. Bu zannedersem bazı izleyicilerimizin sorularını da cevaplamış olacak. Şimdi hani dedik ya Resul'ün Kur'an'ı açıklama görevi yoktur.
Evet, inşallah.
Allah tarafından zaten Kur'an açıklanmıştır dediğimiz zaman hep ne sorulur? Namaz da mı açıklanmıştır mesela? Namazın nasıl kılınır ilk?
Evet, ilk ilk akla gelen odur.
İşte bu kitapta çok uzun uzadıya anlatıyoruz.
Aslında bu kitabın e, yani alameti farikalarından bir tanesi namazı bu kadar detaylı açıklamış olmasından.
Evet. Şimdi evet, namazla ilgili de bütün tafsilat Kur'an'da vardır. Buna rekat sayıları da dahildir.
Dahil.
En önemli merak edilen şeyi söyleyelim.
Evet. Zamanları.
Resulullah asla Kur'an'la ilgili hiçbir rüknü kendisi tayin etmemiştir.
Böyle bir yetkisi de yoktur.
Bizim bugün kıldığımız namazların tümü içindeki bütün rükünleri vaktinden, rükû, secdesinden, bütün kıraatlarından, rekat sayılarına kadar Kur'an'da vardır ve Resul de bunu tatbik etmiştir.
Rekat sayısına
Biz de Resul'ün bu tatbikatını aynen Resulullah'la birlikte yaşıyormuş gibi eda ediyoruz. Nasıl eda ediyoruz? Çünkü Kur'an bize şu emri vermiştir. Sadece bize değil, ta eskiden beri Bakara kırk üç ve Ali İmran kırk üçte vurgulanır.
Ve akimus salate ve atuz zekate verka'u ma'ar raki'in. Namazı kılın, zekatı verin, rükû edenlerle birlikte rükû edin diyor.
Rükû eden.
Biz müminler olarak namazımızı rükû edenlere tabi olarak kılarız. Başka türlü kılma şansımız yok.
Yok.
Yani rükû edenler akşam namazını üç rekat kılıyorsa birisinin çıkıp ben bu namazı üç rekat kıl, değil de iki rekat kılacağım deme şansı yok. Bunu derse şu ayete muhalefet etmiş olur. Bu ayete muhalefet etmeyip de kılarsa işte zaten bugünkü şekliyle hangi mezhebe giderseniz gidin sabah namazı iki, öğlen dört, ikindi dört, akşam üç, yatsı dört rekattır.
Evet.
Hangi mezhebe giderseniz gidin bu namazları farklı kılan yoktur. Dünyanın neresine giderseniz gidin.
Evet. Ve üstelik günde beş kez <laughs> kılınmaktadır.
İşte bu namazların, evet, işte bu namazların mütevatir tatbikatıdır, kitlesel intikalıdır. Bu bir. İki, hac. Hac asırlardır Kur'an'ın ahkamının tatbik edilmesiyle uygulanır. Haccı başka türlü yapma şansınız yoktur zaten. Şimdi ben hızlı hızlı Bakara yüz yirmi beş, Hac yirmi altı yirmi yedi ayetlerinde Allahu Teala der ki, buyurur ki, Arafat'tan sel gibi akıp giden kalabalığa karışın, siz de gidin. Meşar'da Allah'ı zikredin. Sonra tekrar oradan sel gibi akıp giden kalabalığa karışın, gidin. Tavaf edenlerle birlikte namaz kılanlar, rükû edenler, ben hızlı hızlı geçiyorum.
Tabii tabii.
Haccın ritüelleri veya menasikleri denilen hususlar Kur'an'da tafsil edilir. Yani der ki, Arafat'tan sel gibi akıp kalabalığa karışın gidin. Sizin başka türlü haccı yapma şansınız var mı zaten?
Yok.
Hacca gidenler bilirler. O kalabalık nereye gidiyorsa siz de oraya gitmek zorundasınız. Çıkıp da ben bu yöne gitmeyeceğim, başka şekilde yapacağım diyemezsiniz zaten. Ve sadece Resulullah'tan itibaren değil, ta Hazreti İbrahim'den beri Mekke'de bu haccın yapıldığı bilinir. Dolayısıyla bu hac, Kur'an'daki bu emirlerin tatbik edilmesi suretiyle yapılır. Bunu başka türlü yapma şansınız zaten yoktur. Yani art niyetli olarak buna itiraz etseniz bile yapabileceğiniz hiçbir şey yoktur.
Bir şey yok.
Çünkü kitlesel olarak insanlar nasıl yaparsa öyle devam eder. Ediyor bu. İşte Resul'den gelen hikmetin nasıl kesin intikal ettiğinin delilleri bunlar.
Evet.
Oruç. Hatırlarsanız e, izleyenlerimiz bilir. E, Bakara suresinde nasıl buyurulur? Ey iman edenler, kütübe aleykumus siyame kema kütübe alellezine min kablikum.
Kütübe aleykumus siyam. Min kablikum. Sizden önce.
Sizden öncekilere oruç nasıl farz kılındıysa size de aynı şekilde farz kılındı.
Aynı şekilde yani
Evet, oruç eskiden beri nasıl tutulduysa siz de o şekilde tutulacaksınız, tutacaksınız.
tutacaksınız diyor.
Yani sizin sabahtan akşama değil de öğlenden akşama oruç tutacağım deme şansınız yok.
Evet.
Veya ben oruç tutacağım ama hafiften yemek yiyeceğim, su içeceğim. Böyle bir şey şansınız yok.
Zaten bu farz kılınan, kılan, orucu farz kılan ayette de herhangi bir oruç tarifi yok. Bu kadar. Yani ondan sonra ondan sonraki ayetlerde.
Ama onun devamında hayır hayır zaten bu bu önemli ama şimdi bu kadar ayrıntı vermiyor e, Kur'an. Kur'an daha ayrıntıları veriyor. Orucu bozan şeylerden bahsediyor.
Tabii tabii veriyor tabii.
İftardan ve sahurdan bahsediyor.
Tabii.
Tıpkı namazın rükûsundan, secdesinden, kıyamından, kıraatından, vakitlerinden, bütün o on iki farz dediğimiz hususlardan bahsettiği gibi ama aynı zamanda tekrar hatırlatalım. Aynı zamanda bu ahkamın uygulama biçimiyle ilgili bir e, mütevatir tatbikata şey atıf yapıyor.
Referans, gönderme yapıyor.
Yani diyor ki özetle, ey müminler, ben bunlarla ilgili gerekli açıklamaları, tafsilatları bu Kur'an'da verdim zaten. Ama aynı zamanda sizin bu ibadetleri yapmanız için mütevatir tatbikata tabi olmanız lazım. Böylece size ilave bir referans daha veriyoruz. Onunla o şekilde yapın demiş oluyor.
Yani nasıl yapıldığını görmek mi istiyorsunuz? İşte böyle.
Evet, yani şimdi Arafat'tan sel gibi akan giden kalabalığa akın diyor ya. Buradan zaten Arafat'a gidilmesi gerektiğini söylemiş oluyor.
Tabii tabii.
Oradan sel gibi akan kalabalığa kalışıp Müzdelife'ye gidilmesini söylemiş oluyor. Meşar'da durun, Allah'ı zikredin diyorsa Müzdelife'de vakfeye durulması gerekeceğini söylemiş oluyor.
Vakfı.
Orada zikretmek için namaz kılmak gerektiğini, beni anmak için namaz kıl ayetinden anlıyoruz. Bunları zaten söylemiş oluyor. Tavaf edenlerden bahsettiği şeyde tavaf etmek gerektiğini zaten söylemiş oluyor. Ama aynı zamanda bunları o kitlesel e, tatbikat içerisinde yapmamız gerektiğini, başka türlü de yapma şansımızın olmadığını söylemiş oluyor. Şimdi neyi örnek verdik? Namazı verdik, orucu verdik, haccı verdik. Bir önemli ayrıntı da zekatı verelim.
Buyurun.
Şimdi biliyorsunuz zekatın kimlere verileceği Tevbe altmış ayetinde sekiz sınıf sıralanıyor.
Evet. altmış altmış bir galiba.
altmış ayetin altmış altmış bir olabilir.
altmış mı? Bir bakayım.
Ve zekatla ilgili çok sayısız e, ayetler var malumunuz.
Hı hı.
Fakat hani kırkta bir nisap miktarı maddi nakit varlıklarda olarak uygulanır ya, bu Kur'an'da zikredilmez biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Şimdi birincisi, şimdi bazı kardeşlerimiz derler ki madem Kur'an'da her türlü detay var, evet altmış, madem Kur'an'da her türlü detay var, zekatın kırkta bir olduğunu da Kur'an'da gösterin derler.
altmışmış doğru hocam. Evet.
Şimdi birincisi burada şöyle bir şey yapalım. Eğer Kur'an'da kırkta bir diye kesin bir hüküm yoksa demek ki bu zaten kesin bir hüküm değil demektir. Bu bir. Bunu kabul etmemiz lazım. İkincisi zekatla ilgili şöyle bir husus var. Böyle bir nisap yok ama ilkeler var. Nedir o? Furkan suresinde Bakın Furkan altmış yedi. Onlar yani Rahman'ın has kulları infak ederken ne savurganlık yaparlar ne de cimrilik yaparlar. Bu ikisinin arasında dengeli bir yol, dengeli bir yol, kıvam tuttururlar.
Yani infakta da savurganlık olabiliyor anlamında.
Evet. Şimdi ne diyor demek ki? İnfak ederken ne çok cimri davranın ne de çok ellerinizi açın. Bu ikisinin arasında bir yol tutturun demiş. Hı hı. Diyor değil mi? Şimdi müminlere de zekat vermeyi emrediyor mu? Emrediyor. Kime verileceğini söylüyor mu? Söylüyor. Dönüyor. Tevbe yüz üçte de onların mallarından sadaka al, zekat al emri veriyor Resulullah'a, Nebi'ye. Yani ulul emirlere de zekat alma yetkisi vermiş oluyor. Dolayısıyla buradan ulul emirlere zekat nisabını belirleme yetkisi tanınmış oluyor bu ayete dayanarak. Zaten böyle olduğu için, şimdi bu konuda eksik bilinen hususla ilgili birkaç açıklama yapmak istiyorum.
Buyurun hocam.
Kırkta bir mutlak değişmez bir kural değildir. Bu belki de en düşük rakamdır. Değişebilir. Zaten değiştiği için sahih rivayetlerden bahsediyorum. Mesela e, Resulullah Nebi, Ulul Emir olarak. Tabii bu, o konuya giremedik. Resul Nebi dışında bir de Ulul Emir Muhammed var.
O ulul emrin Türkçesini söyleyin hocam.
E, Ulul Emir Türkçesini demeyelim de Kur'an'ın yüklediği anlamı söyleyelim.
Tamam, onu söyleyelim çünkü
Aslında ümera ve ulema, yani hem emirler, devlet başkanları, ama Kur'an aslında daha çok Kur'an'dan hüküm istinbat edebilecek e, alimler olarak sanki e, şey, idari görev de var.
yöneticiler, evet. Yönetici. Ama bir idari görev.
Her ikisi anlamına da gelebilir. Şimdi bunun sabit olmadığını nereden anlıyoruz? Bakın, Resulullah ilk dönemlerde atlardan zekat almıştır mesela ama sonraları almamıştır. Hmm. Hazreti Ömer kendi döneminde atlardan tekrar zekat almaya başlamıştır. Bakın. Resulullah Sebe halkından pamuğun zekatı olarak her yıl yetmiş takım kumaş alıyormuş. Bu uygulama Hazreti Ebubekir'in vefatına kadar devam etmiş. Ancak daha sonra onlara da herkese uygulanan zekat nisabı tatbik edilmeye başlanmıştır. Yani ulul emir olarak Resulullah'ın Nebi, ulul emir Muhammed olarak uygulamalarında Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer döneminde artma ve eksilme yönünde değişiklikler yapılmış. Ulul emre bu yetkiyi veriyor ya Kur'an. Mesela sığırların zekatı bugün fıkıh kitaplarında bir şeymiş gibi otuzda bir olarak belirtilir. Ama bazen onda bir kullanılmış, hatta bazen beşte bir uygulanmıştır. Bunların kaynaklarını da vermemiz lazım. Ama e, bu nereden aldık bu kaynakları? Mesela Ebu Davud'un zekat bölümünde bin beş yüz yetmiş dört numaralı hadis, e, Kütüb-ü Sitte'nin iki bin kırk iki numaralı hadisi, E, Beyhaki'nin Sünen'inde ve Musannef'inde bununla ilgili e, detaylar yine var. E, ve bu konuda e, Yusuf el-Karadavi'nin zekatla ilgili bir kitabı var. Onu önerebilirim. Yani Yusuf el-Karadavi'nin e, bu şeylerden ben istifade ettim. Neticede şöyle diyor. Eğer bu, bu şekilde değerlendirmezsek diyor biz zekatla ilgili rivayetleri asla uzlaştıramıyoruz diyor. Çok çelişkili şeyler var. Yani bir onda bir alınmış, bir otuzda bir alınmış, bir beşte bir alınmış. Bunların nasıl demek ki değişmiş diyor bu şeyler ekonomik değerlerin kaybedilmesine göre. Ve nitekim koyun ve develer için de aynı değişkenliğin var olduğunu görüyoruz. Resulullah'ın döneminde, Hazreti Ömer'in ve Hazreti Ebubekir'in döneminde
Ya bunlar zaten dönem dönem değerleri farklılaşan şeyler.
değerlenmiş ve nitekim Hazreti Ali'den gelen zekat talimatları ile Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'den gelen zekat talimatlarında da farklılıklar görülüyor. Sabit husus yok. Bunlardan bir tanesi, en önemlisi de mesela Hazreti Ömer'in Talip kabilesine kırkta bir değil yirmide bir zekat tatbik ettiği zengin bir kabileymiş hmm. rivayetleri var. Eğer bütün bu rivayetler doğru ise bu rivayetlerin doğru olduğunu kabul etmemiz lazım. Neden? Çünkü bunlar Kur'an'ın zekat nisabının sabit olmadığını zaten biz görüyoruz. O uygulamadır. Yani senetlerinin çok fazla tetkik edilmesine de gerek yok.
Hmm.
Ama bütün şeylerle ilgili Kur'an'a aykırılık tespit edilirse senedi sağlam olsa bile reddedilmelidir. Ona şüphe yok.
Elbette tabii.
E, dolayısıyla Kur'an e, zekat konusunda da kırkta bir nisabını sabit olarak vermiyor. Belki bu minimum rakam olarak kabul edilebilir. Hmm. Ulul emirler bunu daha fazla da uygulayabilirler.
Yapabilir.
Ee, evet.
Bu vergi oranını değiştirmek gibi bir şey yani.
Dolayısıyla zekatla ilgili detayın da Kur'an'da bulunmadığı iddia edilemez. Kur'an ilke veriyor çünkü. Elinizi çok cimri tutmayın, çok da savurgan olmayın. Şöyle bitirelim. Belki de Allah-u Teala müminlerin vicdanına bırakıyor. Yani vicdanına bırakıyor derken imtihanı böyle bakalım kim ne kadar verecek. Ee,
Bu hayırlarda yarışınla da belki şey yapıp tevil edilebilir.
yarışın yani Kur'an'ı bir bütün olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Zekat ve infak çok vurgulanan bir husus olduğu için. Ama bu ayeti şunun için de ben hatırlatmak istiyorum.
Buyurun hocam.
Ee, malum yani zekat ihtiyacın fazlası tamamen verilmesi gereken diye de bir yorum var. Ee, bu yorumun doğru olmadığını görüyoruz.
Tabii bu Furkan suresi, En'am suresinde de benzer bir ayet var da şu an ben bulamadım hocam.
Furkan altmış yedi. Bakın. Bakın. Ee, İsra yirmi altı yirmi yedide öyle var. Akrabaya, düşküne ve yolda kalmışa hakkını ver fakat saçıp savurma. Çünkü saçıp savuranlar şeytanların kardeşleridir. Şeytan ise Rabbine karşı pek nankördür diyor.
Hmm.
Şimdi burada e, şu şöyle yorum yapılabilir. Buradaki akrabaya ve yakına infak ederken saçıp savurmayı kastetmiyor burada. Onun dışında saçıp savurma diyor denilebilir bu ayette.
Hı hı.
Öyle bir yorum yapılabilir. Ama Furkan altmış yedide öyle bir yorum yapılamaz.
Yapılamaz, evet.
Çünkü Onlar, onlar dediği Rahman'ın has kulları, yani ibadi ayette geçen ifade.
Evet.
Rahman'ın kulları. İnfak ederken ne savurganlık yaparlar ne de cimrilik yaparlar. Bakın infak ederken, infak ederkenden bahsediyor.
Evet.
Orta yol tuttururlar, orta bir kıvam tuttururlar diyor. Demek ki ihtiyacın arta kalanının bütünüyle verin demiyor.
Hocam En'am suresinin yüz kırk birinci ayetinde de bu e, şeyin ürünlerin hasat gününde e, şey, şey yapılmasını söylerken o orada da e, vela tusrifu ifadesi var.
Evet evet tabii. Tusrifu ifadesi var. O ayeti Ebu Hanife gayet isabetli bir şekilde şöyle yorumluyor. Onu da söyleyelim. Yani nisap miktarı zengin olanlar verir, şu olur verir. Orada yani az çok demiyor. Hakkını verin diyor. Az da olsa çok da olsa verin diye yorumluyor.
Hı hı. Yorumluyor.
Ki isabetli bir yorum olduğunu söylememiz lazım.
Onu da söylemiş olalım.
Yani az olsun çok olsun infak edin diyor.
Hı hı.
Yani illa zenginler yapar diye bir kural yok.
Bir şey yok.
Onu da söylemiş olalım. Ben son cümlelerimi müsaade ederseniz söylemek istiyorum.
Zaten bitirdik hocam. Buyurun son bir cümlenizi alalım.
Evet, yani başka detayımız yok. Bütün bu açıklamalarımızın e, Kur'an ayetleriyle bir bir görülmesi lazım ki izleyicilerimiz mutmain olsunlar. Şöyle bir hisse kapılmasınlar. Maalesef öyle oluyor. Yani öyle bir e, Resul, öyle bir peygamber tasavvuru e, resmedildi ki işte hiçbir yetkisi yok. Peygamber niye gönderildi belli değil. Kur'an'ı açıklamıyor. Beşerdir, şudur budur falan. Ne oluyoruz yani? Peygamber nereye gitti? Böyle değerlendirmesinler. Kur'an böyle söylüyorsa buna iman edelim bir. İkincisi, Kur'an'ı Resul'ün hadisleri olarak algılasınlar. Bu da ayette söylenen ifadedir. Yorum değil. Zümer suresinde geçiyor. Kur'an için ahsenel hadis diyor. Ee, en güzel hadistir diyor. Kur'an Resul'ün Allah'tan getirdiği hadislerdir. Allah'ın kelamıdır. Ama Resul Muhammed'in ağzından çıkmış, mübarek ağzından çıkmış, sudur olmuş olan sözlerdir, ayetlerdir. Bütün Kur'an ayetleri Resul Muhammed'in vahye dayalı hadisleridir. Kur'an'ı bu konuda böyle kabul etmek, Resul Muhammed'in yetkisini gasp etmek değil, aksine Resul Muhammed'den başka din konusunda hiçbir beşere yetki tanımamaktır.
Evet.
Aksi takdirde Resul'e yapılan, Nebi'ye yapılan isnatları, ki bunların içerisinde yanlışların da var olduğunu biliyoruz. Kur'an'a vurmadan, Kur'an'la tartmadan e, değerlendirirsek maazallah başka beşerlere yetki vermiş oluyoruz.
Yanlış sonuçlara, yanlış yerlere gidebilir. Vermiş oluyoruz.
Yani bu Resul'ün değil, ravilerin sözlerini din konusunda hakem kılmış oluyoruz ki bunun ne büyük bir felaket olduğunu Furkan suresindeki ne olaydı da ben Resul'ün yolunu izleseydim e, diye o gün ellerini ısıracak olan zalimlerden olmamak için maazallah e, buna dikkat edelim.
Evet.
E, ve orada da dönüp Ya Rabbi bu ümmet Kur'an'ı terk etti diye şikayet edenlerden de olmayalım inşallah diyelim.
Olmuyor inşallah. Çok teşekkür ediyorum hocam. Ee, sağ olun, var olun. Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Bilgisayarın pili de bitti.
Kitabınızı tekrar ben göstereyim <laughs> sevgili izleyicilerimize. Ee, hocamızın bu anlattıklarını çok daha detaylı bir biçimde Kur'an ve Sünnet ama hangi sünnet e, isimli Süleymaniye Vakfı yayınlarından çıkmış olan kitabından bulabilirsiniz sevgili izleyiciler. Bugün de programımız burada sona eriyor fakat bugün size bir ödev geliyor. Bir, bir ayetimiz daha var. Hemen jeneriğimizden önce izleyeceksiniz. Bu ayetimizi izledikten sonra onunla ilgili çalışmalar yapabilirsiniz, üzerinde düşünebilirsiniz, hayatınıza ne kattığıyla ilgili tefekkür edebilirsiniz ve çok uzun olmamak kaydıyla sonuçları bize ulaştırabilirsiniz. Aynı zamanda benzer ayetleri bulup üzerinde değerlendirmeler yapabilirsiniz. Yeter ki Kur'an evinizde, elinizde açık olsun sevgili izleyiciler. Önümüzdeki hafta biraz tarihe gireceğiz. Biraz e, İslam'ın ilk dönem tarihinden, tasavvufun nasıl İslam zannedilmeye başladığından bahsedeceğiz ve Konya'dan çok değerli bir e, konuğum olacak inşallah. Allah bize ömür verirse önümüzdeki hafta görüşmek üzere. İyi geceler sevgili izleyiciler.
De ki, ben de tıpkı sizin gibi insanım. Bana ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyediliyor. Kim Rabbine kavuşmayı umuyorsa iyi iş yapsın ve Rabbine kullukta hiç kimseyi ortak koşmasın. Kehf Suresi yüz onuncu Ayet.